Oynar reklamı, ne güzel ya, güzel <laughs> oldu biliyorsun. Haberi var mı, sor bakayım Yok. Keyfi yerinde paşama, güzel, evet. güzel, başarılı, güzel. Ee? Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangı'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder giyer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı kiralık aşkta oyuncunun meslek hayatında adeten bir dönemçi oldu. Sango romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise Yeniden Ekranlara Dönen ve Kıvanç Tatlıtu ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez iyi Günde Kötü Günde